Merhabalar. Bugün pirinçli pırasa yemeği yapıyoruz. Öncelikle yarım çay bardağı zeytinyağına bir tane soğan kattım ve güzelce kavuruyorum. Bir tane havucumuz var. Soğanlarla birlikte onları da kavuruyorum. Bir adet kırmızı kapya biber, bir adet büyük yeşil köy biberi ve iki diş de sarımsak. Bunları da birlikte kavuruyorum. Biberler güzelce kavruldu. Şöyle bir tatlı kaşığı salça ilave ediyorum. Ve onu da güzelce kavuruyorum. Bir tane büyük domates ilave ediyorum. Ve yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Burada bir bağ pırasam var. Ben bu şekilde doğradım. Siz de istediğiniz şekil ve büyüklükte doğrayabilirsiniz. Bu şekilde iki üç dakika kavuracağım. iki kaşık pirinç ilave ediyorum. Tuz ve pul biber ilave ediyorum. Siz de arzu ettiğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Ve üzerini geçecek kadar sıcak su koyuyorum. Tencerenin altını kısıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz pişti. Şimdi yarım limon suyu ilave ediyorum. Şöyle bir tutam da maydanozumuz var. Güzelce karıştırıp bir iki taşım daha kaynatıp altını kapatacağım. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.